İyi günler. Bugün size ders dağıtım programının kurulum ve kullanımını anlatacağım. Öncelikle size attığım linkte bulunan ders dağıtım klasörünün içinde ders dağıtım setup dosyasını açıyor, çalıştırıyoruz. Bu aşamada ileri diyoruz. Burada dosyalarımızın yükleneceği klasörü seçebilirsiniz veya otomatik olarak zaten bilgisayarınıza gelecek. İleri diyoruz. İleri diyoruz. Programımız kuruluyor. Tamamlandı. E, programın çalışması için nokta net Framework adlı bileşenin bilgisayarınızda yüklü olması gerekiyor. Altyapısını çalıştırması için. Yüklü değilse yine attığım linkteki gerekli programlar kısmından o programı da kurabilirsiniz. Kapat diyoruz. Masaüstümüze programımızın linki geldi. İlk önce masaüstümüze gelen linkte açtığımız zaman programı size şöyle bir ekran gelecek. Bu ekranda ücretsiz kullanıma devam et diyebilirsiniz veya bizimle iletişim kurarak lisans anahtarını alıp programı lisanslayıp öyle kullanabilirsiniz. Ücretsiz kullanmanız deneme amaçlı yirmi, yirmi defa kullanmanıza olanak sağlıyor. Programımız açılıyor. Yeni bir programımız açılıyor. Yeni bir program oluşturmak için dosyadan yeni tuşuna bastığımız zaman karşımıza şöyle bir genel bilgiler diye bir ekran geliyor. Bu kısma okulumuzun adı Antalya Okul yazalım. Okulumuzun müdürü Mehmet Müdür. Müdür yardımcısı Ali Yardımcı olarak yazalım. Öğretim yılı, haftalık gün sayısı, cumartesi dahil etmek isterseniz altı V yapabilirsiniz. Bu sadece bu yeni oluşturduğumuz dosyaya özgüdür. Microsoft Word kullandıysanız farklı bir dosya oluşturduğumuz zaman o dosyada farklı ayarlar yapabilirsiniz. Seçmeli dersler veya hafta sonu kursları gibi ayrı özellikler ekleyebilirsiniz. Günlük ders saat sayısı yedi seçiyorum. Günlerimiz burada var. Değiştirebilirsiniz. Uyguladığım zaman veya tamam dediğim zaman uyguluyor. Daha sonra bilgiler kısmına tekrardan gelip derslerimizi ekliyorum. Örneğin Türkçe. Kısa adı T Türkiye. Ekle diyorum. Matematik. Mat. Ekle diyorum. Fen bilimleri.
Ekle diyorum. Örnek olarak üç tane ekledim. Ee, istersek derslere koşullar ekleyebilir. Bu derslerin bugün bugünlerde şu saatlere dağıtılmasını engelleyebilirim. Engelleyebilirsiniz. Veya komple o günü kapatabilirsiniz o ders için. Koşullar kısmından bunu yapabilirsiniz. Daha sonra öğretmenle, öğretmenlerimizi ekliyorum. Evet. Ahmet. Su. Ekle. Ayşe. Ayşe. Ekle. Örnek olarak üç tane öğretmen ekledim. Öğretmenlerimizle aynı şekilde koşullar belirleyebilirsiniz. Koşu, şu kısımdan koşullara girip bu öğretmenin cuma ve pazartesi günlerini kapatıyorum. Şurada örnekte küçük bir şekilde zaten gözüküyor. İstersek öğretmenimizi silebiliriz veya öğret- seçtiğimiz öğretmenimizi, üzerine geldiğimiz seçtiğimiz öğretmenimizi aktif, aktifken şu kısma gelip öğretmenimizin bilgisini düzenleyebiliriz. Düzelt dediğim zaman gördüğünüz gibi düzeldi. Daha sonra dersliklerimizi ekliyoruz. Örneğin sekiz A sınıfının dersi sekiz A derslik yazdım. Kısa adı sekiz A D. Ekle. Bilgisayar laboratuvarı yazdım. Ekledim. Aynı şekilde laboratuvarda veya dersliklerimizde uygun olmadığı zamanlar kapatabilirsiniz, silebilirsiniz. Aynı seç-, şekilde seçtiğimiz dersliğin derslik üzerinde düzeltmeler yapabilirsiniz. Düzelt diyerek. Daha sonra sınıf ekliyoruz. sekiz A sekiz A ekle beş B beş B ekle. Aynı şekilde sınıflarımızda e, uygun olmadığı zamanlar kapatabilirsiniz veya böyle bırak, bırakabilirsiniz. Bu sınıflara sınıflara gruplara ayırabilirsiniz. Özellikle seçme dersler için çok önemli bir seçenektir bu. Grup adı mesela normalde ilk yaptığımız zaman tür, tümü olarak geliyor. Mesela ben sekiz A sınıfına yeni bir grup eklemek istiyorum. Birinci grup veya A grubu, kısa adı yine A olsun. Ekle.
Tekrar B grubu, B grubu ekle diyerek bu sınıfı gruplara ayırdım. Daha sonra ders atama kısmında e, göreceksiniz. İstediğiniz gruplara istediğiniz ders atayabilirsiniz. Onun için kullanılacak. Örnek olarak bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra tanımlı dersler kısım, kısmından yeni ders tanımla kısmına geliyoruz. Dersimizi seçiyoruz. Örneğin matematik. Matematiğe Mehmet Ali hocamızı vereceğiz. Ayrıca Ahmet hocamıza matematiğe verebiliriz. Daha sonra sekiz A dersinde işlenecek ve yine ve bilgisayar laboratuvarında işlenebilir. Matematik dersi yine olabilir. İkisine de iki hocaya ikişe toplu bir şekilde dersler ekleyebilirsiniz. Ben şu anlık bir birer tane ekleyeceğim örnek olarak. Mehmet Hoca'ya sekiz A dersini verdim. sekiz A dersini de sekiz A sınıfını vereceğim. sekiz A sınıfında istersek tüm sınıfı verebiliriz. İstersek matematik dersinde Mehmet Hocamız sadece sınıfın ya birinci grubunu veya ikinci grubunu alabilir. Biz tüm sınıfı seç-, seçelim. Sınıf grubunu ekledik. Toplam ders saati beş saat olarak ve dersimizin nasıl yerleşeceğini belirtiyoruz burada. beş saatlik bir dersi genellikle iki artı iki artı bir şeklinde yerleştiriyoruz. Ekle devam diyoruz. Dersimiz eklendi. Daha sonra Türkçe dersi Ahmet hocamıza vereceğiz. O da sekiz A'da işlesin. sekiz A dersinde işlesin. Yine sekiz A tüm sınıf. Toplam ders saati beş. iki artı iki artı bir ekle diyorum. Tamam diyorum. Tanımlı derslerimizi de şurada tüm tanımlı dersler kısmından görebilirsiniz. Silebilir veya analiz edebilirsiniz. Aynı şekilde öğretmenlerimizin atanmış derslerini sadece öğretmeni seçerek bakabilirsiniz. Mesela ben Mehmet Ali Hoca'yı seçtim. Atanmış derslere tıkladığım zaman Mehmet Hoca'ya atadığım dersler yer alıyor. Buradan düzenleyebilir veya yeni ders ekleyebilirsiniz. Dersliklerin de aynı şekilde atanmış dersler ve ders programını şuradan buradan girebilirsiniz. Örnek olarak bu dosyayı dosyadaki işlemi bitirdiğimiz zaman ders dağıtımı, yeni ders dağıtımı yap diyoruz ve ders dağıtımını başlat diyoruz. Bilgisayar ders dağıtımını bitiriyor. İşte daha sonra raporlar alabilirsiniz. Ders derslerin ön izlemesine bakabilirsiniz. Mehmet, Mehmet Ali Hoca'nın derslerini şu şekilde. Örnek olarak ben iki üç tane ders verdim. Daha sonra bunu kaydet veya farklı kaydet diyerek dosya, dosyamızı kaydediyorum. Örnek.
Aynı Microsoft Word gibi istediğiniz kadar dosyaya çalışabilir. İstediğiniz zaman istediğiniz dosyayı açabilir ve değişiklik yapabilirsiniz. Geri dönebilirsiniz. Ben sizlere attığım linkteki örnek dosyamızı göstermek istiyorum. Gazi Örnek Ders Dağıtım Programı nokta D P R G dosyasını hepinize paylaştım linkte. Açıyorum. Burada bütün öğretmenlerimizin dersleri, atanmış dersleri, koşulları hepsi var. Öğretmenler mesela burada koşul belirlemişim. Hepsi mevcut. Ben bunu daha önce yaptım bir tane okul için örnek olarak. Bilgiler kısmına geldiğimiz zaman bütün okulun bilgileri de girilmiş. Ders dağıtım yap diyorum. Yeni ders dağıtım yap diyorum. Daha önceden yerleştirilmiş ders dağıtım programı, ders dağıtımını silmek ister misiniz diyor. Bu dosyayı kopyalarsanız başka bir yere, bunun üzerine değişiklik yaptığınız zaman öbür kopyaladığınız dosyayı tekrar açtığınız zaman eski ders programını kullanabilirsiniz. Bu dosya için bu ders dağıtım programı silinecek. Evet diyorum. Bu arada hatalar kısmında siz yanlış gire-, girmiş olabilirsiniz. Uyarılar verecek. Şu ders, bu ders bu kadar sınıfa verilemez. İşte bu sınıfın, e, normalde toplam ders saatinden fazla ders saati girilmiş uyarısı olarak bütün uyarılar dö-, dökülecek. Siz bunları düzeltebilirsiniz. Şu anda hata yok diyor. Düzgün bir şekilde girilmiş diyor. Ders saatini başlat diyorum. Program ilk yüzde beşlik kısmı rastgele dağıtıyor. En zor dağıtılan on öğretmen şurada listeleniyor. Hala devam ediyor. Program yüz bin dağıtıma kadar normal, stabil bir şekilde dağıtabilir. Uzun süre, bazı program, programlar çok uzun sürebilir. Bazıları çok hızlı bitebilir. Mesela bizim programımız otuz beş saniye dağıttı. Daha önce ben dağıttığım zaman on iki saniye gibi bir kısa bir sürede dağıtmıştı aynı programı. Tekrar dağıtım yap diyerek değiştirebilirsiniz programı da. Tamam diyorum. Ders dağıtım programı çıktı. Ders programı kısmından ön izleme kısmına gelip öğretmenlerimizin ders da-, dağıtımını izleyebiliyorum. Sınıfların, dersliklerin. Daha sonra raporlar kısmından el programları. Burada öğretmenlerimizden istediğimizi seçebiliyoruz. İstediğimiz kadarını. Şu kısımdan gelerek eğer M E B'in kalıplarını kullanmak istiyorsanız M E B, serbest bir şekilde kalıp kullanmak istiyorsanız şu kısımda üst başlığa ne girilecek, üst açıklamaya ne girilecek. Buradan kendiniz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben M E B seçiyorum. Rapor ol dedim.
Raporlarımız gördüğünüz gibi oluştu. Bunu isterseniz P D F şeklinde kaydedebilirsiniz. Direkt yazdırabilirsiniz. Aynı şekilde dersliklerimizin de raporlarını alabilirsiniz. Daha sonra çarşaf liste listeleri sınıfların şu kısımdan alabilirsiniz. Öğretmenlerin çarşaf listelerini alabilirsiniz.
Çağırmadım oğlum.
Dersliklerin de çarşaf listelerini alabilirsiniz. Bu kadar basit. Tanımlı dersler kısmından tüm tanımlı derslerimize baktığımız zaman şu şekilde güzel bir şekilde dağıtılmış derslerimiz. Eğer program dersi dağıtamazsa, ders programı dağıtamazsa zor olan dersleri, bölünebilecek derslerin yerleşim şekillerini değiştirerek tekrar dağıtım yapabilirsiniz. Daha hızlı programın dağıtılması için. Bazen çok fazla ders saati olduğu için ders programı dağıtamayabilir. Tüm ders programları da böyledir. Bugünlük bu kadar anlatımımız. Daha sonra ek özellikler eklendiği zaman yeni videolar çek çekeceğiz. İstekleriniz olursa da mail adresimizden iletişime geçebilirsiniz. Mail bilgilerimizi de yardım bölümünde hakkında kısmında görebilirsiniz.